Delikanlım, iyi bak yıldızlara. Onları belki bir daha göremezsin. Belki bir daha yıldızların ışığında kollarını ufuklar gibi açıp geremezsin. Delikanlım, senin kafanın içi yıldızlı karanlıklar kadar güzel, korkunç, kudretli ve iyi. Yıldızlar ve senin kafan kainatın en mükemmel şeyidir. Delikanlım sen ki ya bir köşe başında... ...kan sızarak kaşından gebereceksin... ...ya da bir dar ağacında can vereceksin. İyi bak yıldızlara, onları göremezsin belki de. Delikanlım... Eba, filhos